Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Hayranları merakla bekliyor, efsane dizi Kurtlar Vadisi Kaos ne zaman başlıyor, yeni kanalı belli oldu mu, fragmanı yayınlandı mı, işte Türk televizyonlarının fenomen dizisiyle ile ilgili tüm merak edilenler, geçtiğimiz yıldan ısrarla beklenen Kurtlar Vadisi Kaos için heyecan dorukta, uzun yıllardır farklı versiyonlarla seyirci karşısına çıkan Necati Şaşmaz'ın dizisi Kurtlar Vadisi Kaos olarak seyirciyle buluşuyor, yayınlandığı günden bu yana reytinglerde üst sıralarda yer alan Kurtlar Vadisi Kaos ne zaman başlayacak? Polat Alemdar karakteriyle çığır açan Kurtlar Vadisi Kaos dizisinin yeni kanalı T R T bir mi T V sekizde mi olacak? Dizinin henüz resmi fragmanı yer alamamasına karşın beklentiyi büyük ölçüde arttı. Zira Kurtlar Vadisi Kaos diğer serilere göre çok daha farklı bir senaryo ile izleyici karşısına çıkacak. iki bin yirmi bir yılı itibariyle başlanması beklenen Kurtlar Vadisi Kaos Şubat ayında yayınlanacağı iddia edilse de yapımcı şirketten henüz resmi bir açıklama gelmedi. Geçtiğimiz günlerde Kurtlar Vadisi Vatan olarak Beyaz Perde'de yerini alan dizi Kurtlar Vadisi Kaos olarak bu sene seyirciyle buluşacak. Dizinin yayınlanma tarihi belli olur olmaz haberimizden izleyebilirsiniz. Kurtlar Vadisi hayranlarının uzun süreli bekleyişi sona eriyor. Yeni adı, Kurtlar Vadisi Kaos ismiyle ekranlara dönerek hasreti bitiriyor. Ünlü oyuncu Necati Şaşmaz, iki bin yirmi bir yılı itibariyle Şubat ayında ekranlarda olacağız açıklamasının ardından dizinin sevenlerinin kanal açıklamasını dört gözle bekliyordu. Henüz resmi bir açıklama gelmemesine karşın Pana Film'in Kurtlar Vadisi Kaos için yakın görüşmede olduğu Kanal T V sekiz, anlaşma sağlanırsa, Kurtlar Vadisi Kaos, T V sekizde ekranlara dönecek. Dizinin yeni kanalı ile ilgili resmi açıklama gelmesi halinde haberimizden öğrenebilirsiniz. Unutmayın ki arkadaşlar, resmi bir açıklama net olmadı. Kurtlar Vadisi fragmanı başlığı altında atılan YouTube kanallarına itibar etmeyin. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.